Herkese yeniden merhaba. Raft'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Şimdi hatırlarsanız en son koordinatları bulduk. Bu neydi? Balbo Adası'ndaki görevlerimizi bitirdik. Burada gezdik, burada gezdik, burada gezdik, burada gezdik. Şimdi Caravan Town'a gideceğiz. 98 28 koordinatları. 98 28. 90. Aa, şarjı bitti. Şunu bir at. Boş bataryayı attım. Attık gitti. Şunu al. 98 20 kaçtı? 98 28 miydi? Evet. 28. Evet, şimdi ne tarafa doğru gideceğiz? Yaklaşıyoruz şu an. Şu tarafa doğru hafiften döndüreceğiz. Yok, yanlış döndürdüm. Şöyle smoothly döndüreceğiz. Tam karşı tarafımıza gelsin. Sonra da toplamaya başlayalım. Evet. Şimdi bizim böyle gitmemiz lazım. Bunlar niye çalışmıyor? Bunlar niye hızlı dönmüyor? Bu tarafı çalıştırmadım mı? Aa evet, bak burayı çalıştırmamışım. Aktif. Aktif. Bak dönmeye başlıyorlar. Ve hepsi dönmeye başladı. Şimdi haldır huldur gideceğiz. Ha mesela bunu araştırabiliyor muyum? Aa ben bunları nasıl ya? Ha daha yeni o şeyleri yeni topladığım için öğreniyorum. Güzel. Bir sürü şey öğrendim. Hemen onları yapalım biz aslında.
Hem yaklaşalım buraya. Aa, bak bak bak. Ben daha şunları göstereyim. Diğer odadan topladığımız şu mavilerden bulduk. Onlarla ben şu an bir şeyler daha öğrenmişim. Bakayım burada var mı? Burada farklı bir şey yok. Burada var mı? Var. Other'a bakacağız. Sonra burada yok. Bunu yapabiliyoruz. Yapabiliyoruz bundan da artık. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Evet, şurada other kısmında neler var şimdi burada? Tank. Specially designed to store biofuel. Bu var. Boruları var. Refinery var. 3 tane şey öğrendik. Bolt. Gel bakalım. Şuna ne gerekiyor? Scrap. Kalsın scrapler. Refiner'a da rope, bolt. Rope gerekiyormuş bak. Şimdi bunu da yaptım. Nereye yerleştirmem lazım? Alt kata mı yerleştireyim? Nereye yerleştireyim? Mesela şuraya yerleştirsem. Bu ne be? Pipe. Bal gerekiyor. Bu ne? Ne oldu bu şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Bu mudur? Yanlış mı koydum ben bunu?
Bu buna bağlanıyor mu? Yok. Çiğ food lazım. Bakalım hemen. Çiğ yiyecek. Bunları bir alayım. Bakayım ne olacak. Hepsini aldı. Soğanı koyduk ve buraya da bal gerekiyor. Dur ona da bakayım. Ben bunu yerim. Bal ve patates mi istiyor o zaman bu? Şuna bakalım, şuna bakalım. Şuna bakalım. Şuna bakalım, şuna bakalım. Şu an merak ettim. Bunu kabul etmiyor bak. Bunu da kabul etmiyor. O zaman bir tek patates. Yo, bitmiş. Balık koyduk. Ne olacak şimdi? Potato istiyor sadece. Ha.
Ha, petek de konulmuyor. Sadece bal istiyor. Bir kavanoz bal. Tamam, bu ne istiyor? Biofuel. Aa, bundan alıp buna takacağız. Sonra bu nasıl çalışacak peki? Sonra o bizim ne işimize yarayacak? Raw food ve balı karıştırıp biofuel yapıyor. Different machines. Aa, o zaman şey mi yapacağız? Bunları bir topla. Bunu da topla. Hangi machine'leri? To store biofuel. Aa, bunları böyle bunlara mı yerleştireceğiz? Mesela buraya koyduk. Bir deneyelim. Bu böyle şimdi biofuel mu alıyor? Bakayım şimdi bu ne durumda? Daha oluşuyor. Şundan yapalım. Glass ve petek. Glass neredeydi? Hepsini al. Peteğin de hepsini al. Petek bitti. Bakalım yenisi var mı? Ürettilerse onu da alalım hemen kovandan. Şimdi bakalım.
Biofuel yaptık. Şimdi bunu planksiz kullanabileceğiz herhalde. Güzel. Eğer öyle bir şeyse. Şunu bırak. Aslında bunları da bir deneyeceğim. Bir dakika ya, bir tek patates değil. Sadece bir çeşit, sadece bir çeşit çiğ yiyecek istiyor. Hangisinden koyarsan ondan devam etmeni istiyor gibi. Bunu bırak. Bunlardan kovan yapmamız lazım. Bunu geri al. Şunu bırak. Şunu deneyeceğim. Bir tanesini alayım. Bunlar yanımızda kalacak. Adaya çıkmak için. Da bu da gelsin. Şu da gelsin. Yok. Evet, bu da gelsin. Ne vardı orada? Heh. Şunu bırak. Şimdi bir deneyelim. Bak şimdi de mesela soğan koydurtuyor. Güzel. Bunu da anlamış oldum. Yani sadece patates değil, her şeyden üretmek gerekecek. Şunu yiyelim. Şunu içelim. Bunu buraya yerleştirelim. Yukarıda bundan bir tane daha var. Şuradan pipes yapalım. Bu ne için? Buna gerek yok galiba. Bunu al.
Böyle olursa bak hiç ahşaba gerek kalmıyor. Aynısından bu tarafa da yapmak gerekecek. Ne yapacağız burada? Geldik. Var mı bilen, yardım edebilecek olan? Fikir verebilecek olan? Ay, o deli kuşlardan var. Ben gemimi şöyle yaklaştırsam. Karavan Island neydi? Karavan Town. Ben burada bir çapamı atayım. Burası değişik bir yermiş. Evet, geldik. Şimdi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.